Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Style, yani bildiğiniz adıyla Yusuf Style, tanıdığınız adıyla. Arkadaşlar bugün Style ailesinden ve Kaan Style Efe Berke'den özür dileme videosu çekeceğim. Gerçekten arkadaşlar bu yani olması gerekiyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar ben Kaan Style Efe Berke'den gizli değil yani onların bilgisi olmadan onları videolarımda kullanıyordum. Ya bundan biraz üzüldüm yani, biraz bugün düşündüm. Onlar bana söyleyince arkadaşlar ben de düşündüm yani, dedim bu yaptığım yanlış bir şey diye. Böyle video çekmek istedim. Arkadaşlar ben normalde o kadar kötü birisi değilim. Ya bunu söyleyeyim önceden çünkü kanallarım vardı. Sizlere yardım falan ederdim. Çok dislike atmışsınız, küfür falan etmişsiniz. Bu son da artık yani bu kanalda artık daha kendi özgün içeriklerimi atacağım. Herkesin yaptığı gibi kendi şehrimi kuracağım. Türk ve Azeri kardeşlerime video çekeceğim. Yani sizin gibi ya ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani siz bilmiyorsunuz ama yaptığım yanlış bir şeydi. Her insan hata yapabilir yani. Siz de hata yapmışsınızdır hayatınızda. Bugün bu sondu yani artık Kaan Style Style şehrini patlattı diye videoyu da çektim. Artık daha çekmeyeceğim. Yarından itibaren kendi içeriklerimi atmaya başlayacağım yani artık. Buradan bütün YouTube'da beni şu anda izleyen herkesten gerçekten çok özür diliyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben normalde gerçekten o kadar kötü birisi değilim. Yani isterseniz her şeyimi veririm yani sizin için. Yani paranız olmasın para veririm. Desteğe ihtiyacınız olsun her şeyi yaparım sizin için. Kaanlar da öyleydim. Onlar benim arkadaşlarımdı yani dostlarım da. Arkadaşlar çünkü biraz da insanların sevgisi lazımdı bana yani. Kimse sevmiyordu çünkü beni. Bir arkadaşlarım falan da yoktu. Sizi arkadaş olarak edinmek istedim. YouTube'da gelişmek zor arkadaşlar. Yani YouTube'da gelişmek çok zor. O yüzden böyle bir şey denedim. Olmadı. Gerçekten çok yanlış anladınız. Ve ben de özür diliyorum yani. Herkesten şu anda çok özür diliyorum. Beni affedin. Yani siz çünkü temiz kalpli insanlarsınız. Çocuklar kadar temiz kalpli insanlar yok yani benim tanıdığım. Bu video özür videosuydu. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Kaan Style Efe Berke de buradan izliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Önceki videoları da isterseniz like atın, isterseniz dislike atın ama ben bu videolara emek verdim gerçekten. Yani geri geldi internetimi, kendi internetimi kullanarak videoları yükledim. Çünkü internetim zayıf benim biraz arkadaşlar. Yani kullanamıyorum. Çok küç çekiyor internetim. Hatta göstereyim yani. Türk Telekom arkadaşlar, biliyorsunuz ne kadar kötü olduğunu. Kendi internetimden attım videoları. İsterseniz emek için like atabilirsiniz ama yani size kalmış bir şey. Buradan da söyleyeyim, artık yarından sonra kendi özgün içeriklerimi, kendi güzel videolarımı atacağım her gün. Onları izleyebilirsiniz. Onları izlemek için abone olabilirsiniz. Yani bu sizin kendi görüşünüze bağlı. Ama benim sizi ne kadar çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Yani şuranızda bir düşünün. Kanal ismimi de Yusuf Style olarak değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi yorumlarda yazın lütfen. Gerçekten sizi çok seviyorum. Lütfen bu özrümü kabul edin. Ne isterseniz yani istediğiniz her şeyi Instagram'dan, yorumlardan falan yazabilirsiniz. Yani hiç kimse yorumlara yanıt vermez. Ben yanıt veriyorum size, yani yardımcı oluyorum.
Bu yaptığım yalancılık değildi aslında. Yani biz sizin sevginizi kazanmak istedim. Çünkü çocukları ben çok seviyorum. Bir kardeşim yok benim, çocuk kardeşim. Belki siz kardeşim olursunuz ümidiyle videoları çekmek istedim. Olmadı arkadaşlar ama olacağınıza inanıyorum yani. Siz bunu anlayışla karşılayacaksınız bence. Bu videoyu özür videosuydu. Yani like atarsanız insanların önüne çıkmasını sağlarsınız. Yani insanların önüne çıkar. Bu özrümü bütün insanlara şey yapmak isterim. Burada arkadaşlar kalbini kırdığım birileri varsa, yani çünkü yorumlarda çok kötü şeyler yazıyorsunuz. Ben de sizin kardeşiniz gibiyim. Yani sizin de aileniz benim de ailem sayılır. İşte kötü kötü şeyler yazıyorsunuz. Yalan söyleme falan, lan falan diyorsunuz. Ama benim sizi ne kadar çok sevdiğimi bilseniz yapmazsınız yani, emin olun. Özrümü inşallah kabul etmişsinizdir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi isteyen olsun. Çünkü yarından sonra artık kendi özür videoları, kendi özgün içeriklerimi atacağım. Yani kendi şehrimi kuracağım. Hatta beraber de kurabiliriz yani sizin isteğinize göre. Nasıl videolar çekeceğimi de yorumlara yazabilirsiniz. Kaan Style ve Efe Berke'den çok özür diliyorum. Style ailesi dünyanın en güçlü ailesidir. En temiz kalpli insandır yani. Kaan ve Efe de öyle yani. Ben onlara yani kızdığıma falan bakmayın. Yani dünya, bence yani çünkü her YouTuber öyle değil yani. Her YouTuber böyle ilgilenmez sizinle. Onlar geldiler, sizin iyiliğinizi düşündüler. İlgilendiler. Onların da değerini bilin. Kendinizin de değerini bilin. Ben yaptım. Siz başka YouTuber'lara yaptırmayın. Böyle yapanlar olursa şikayet edin. Özür diliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi yarından itibaren özgün içeriklerimi izlemek istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada virüs de var. İyiliğiniz için söyleyeyim. Dışarı falan da çıkmayın. Evde oturun. İşte abone falan olun. Dediğim gibi bu videoları da isterseniz like atın, isterseniz dislike atın. Size kalmış bir şey. Ama yani ben emek verdim dediğim gibi. Efe Berke ve belki izlersiniz diye eğlenceli videolar olmuştu. Burada bitireceğim artık. Daha yok yani. Bu videoyu da yarın muhtemelen silerim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle. Bay bay. Görüşürüz Style ailesi. Kendinize iyi bakın.